Ay, benim sevgilim böyle kuşlaya ekmek ufalıyor. Onun kalbi çok güzel, biliyor musunuz?
Öyle. Ne yapalım, onlar da can.
Hmm.
Ee, Ömer Döngelioğlu'nun bir videosu var. Sen diyor ee, e, oraya doğradığın ya da oraya verdiğin diyor o buğday diyor annesi geliyor alıyor diyor çocuklarına kusuyor. O çocuklar yani o güvercinin çocukları diyor ki Allah bu anneme bu nimeti verenden Allah razı olsun diyor. Hiç diyor ki bilmediğin yerden belki de dua alıyorsun diyor.
<laughs>
Rahmetli Covid on dokuzdan rahmetli olan Allah rahmet eylesin ruhuna Ömer Döngelioğlu hocam.
Amin.
Yani şu dinciler arasında gerçekten yani böyle samimi gördüğüm adam oydu yani.
Evet ya.
Yoksa çoğuna ben sahtekar yani. Çoğuna inanmıyorum ama gerçekten aralarında yani böyle samimi bulduğum insanlardan biriydi yani.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Yani Kanal yedide çıkıyordu. Yani öyle bir videosuna denk gelmişim TikTok'ta.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Yani yani kuşlara verelim baba. Yarın bir gün bilmediğimiz bir yerden bir şey vurur bize.
Evet. Ama illa karşılık beklememize gerek yok tabii.
Karşılıktan değil evet ama iyilik yapın. İyilikler karşılıksız kalmaz.
<laughs>
Kalmaz baba. Allah onun sana bir mükafatını elbet bir gün bir yerde vere, veriyor.
Evet.
Emin ol veriyor yani. Hiç beklemediğin anda.
Evet.
Yani ben buna inanmışız. İnan, inanıyorum.
Haklısın aşkım.
Evet.
Öpüyorum seni. Görüşürüz.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Onu bana at, ben buna bir YouTube yapayım.
Tamam kanki.
Seviyoruz ya YouTube spor. Öyle işte aşkım yani.